İyi geceler. İsmim Fatma. Sizi izliyorum. Devamlı e, açık hanımlar da oluyor diyor. Bunun manası nedir diyor. İslam'ı bir kişi olarak yorumlar mısınız? Ben İslam'ı bir, bir kişi değilim. Talebeyim, öğrenciyim ben yani. Alimler, hocalar ayrıdır inşallah. Bunu açıklarsın memnun olurum. Doğa Arslan. Ee, peki bu nedir? Fatma diyor ismi, Doğa Arslan. Bu internetteki ismi olmuş oluyor.
Olabilir hocam.
Evet. Neyse, mühim değil. Kardeşim, bir kere açık hanımları adam yerine koymayan bir kafanız var. Ben bu kafayı parçalıyorum. Yok ediyorum. Benim vatandaşlarımın yüzde yetmişinin seksenin başörtüsü yok. Plajlar, Antalya, İzmir her yer açık hanımlarla dolu. Açık beylerle dolu. Onlar benim vatandaşlarım. Tertemiz, mümin, muttaki insanlar. Siz bu insanları irdeliyorsunuz, dışlıyorsunuz. Kendi kafanıza göre bir anlamda adam yerine koymuyorsunuz. Ben de sizi adam yerine koymuyorum. Olmaz böyle münasebetsizlik. Tertemiz insanlar bu insanlar. Gayrimüslim de olsa onlara da İslam'ı, Kur'an'ı anlatırız. Açık vatandaş, onlar hepsi bizim vatandaşlarımız. E, kapalıyı da kabul etmiyorsunuz ki zaten. Başörtüyü kabul ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Başörtülü hanımı fasık diyorsunuz siz. İsterseniz göstereyim kaynaklarından. Çarşaflı hanıma da fasık diyorlar. Çünkü dışarı çıktı diyorlar. Sokağa çıktıysa o da fasık oldu diyorlar. Kardeşim bu kafayla siz nereye varırsınız? Nereye gidiyorsunuz siz? Masona tebliğ yapma diyor. Musevi'ye tebliğ yapma. Hristiyana tebliğ yapma. Açık hanıma tebliğ yapma. Adam yerine koyma. Muhatap olma. Düşman ol. Kinlen. Saldır. Öldür. Nefret et. Bu mantık değil. Müslüman böyle olmaz. Herkese karşı sevgiyle, şefkatle yaklaşan bir politika esastır. Bugün düşündüm, Hristiyanlar bizim sayemizde şu an atağa geçti onlarda. Onların da kendine güveni yoktu. Musevilerin de kendine güveni yoktu. Biz Deccal'in kafasını ezince Deccal'in pençesi bunların sırtından çıktı. O zaman bunlar ferahladılar. Nereden geldiğini de anlamıyorlar. Halbuki Deccal'in altında e, inim inim inliyordu Hristiyanlar. Museviler inim inim inliyordu, nefes aldırmıyordu Deccal. Allah bizleri vesile etti ve bu şekilde kurtulmuş oldular. Müslüman kardeşlerimin çoğu da öyle. E, okullara giremiyorlardı. Her yerde eziyorlardı. Her yerde aşağılıyorlardı birçoğunu. Namaz kılan bir öğrenci okula gidemiyordu. Müslümanım diyemiyorlar. Bak şimdi göğüslerini gere gere Müslümanım diyorlar. Bizim vesilemiz de oldu bunlar.
İnşallah hocam.
Alanları biz açtık. Onların üstündeki baskıyı biz kaldırdık.
İddia edilen Ergenekon terör örgütünün zavallılığının sebebi de yine biziz. Onları zavallı hale getiren de biziz. Fikirle, düşünceyle kendilerine güvenlerini kaybettirdik. Bir tek P K K'ya ulaşamıyoruz şu an. Coğrafi konum açısından. O da elimize geçse onları da ezeriz. Onları da etkisiz hale getiririz. Dolayısıyla doğru olanı yapıyoruz. Yani açık olan hanımlara da tebliğ yapacağız. Masona da, komüniste de, herkese. Herkese karşı şefkat ve saygıyla yaklaşıyoruz. Orada gettolaşma kafası var. Açıksa adam yerine koymayacak, muhatap olmayacak, kale almayacak. E o da seni kale almıyor. Sen ondan nefret ediyorsun, o senden nefret ediyor. Ondan sonra al başına belayı, Allah esirgesin. Ve bak başörtülü hanımları bu kafayla mahvettiniz, köşeye sıkıştırdınız çocukları. Sokağa çıkamayacak hale getirdiniz. İşte sizin kafanızın ürünü bu. Çünkü böldünüz insanları. Değil mi? Başı açıklar, başı kapalılar diye. Eğer bu kafaya gitmemiş olsaydınız hiçbir sorun çıkmazdı. Azerbaycan'da da mahvettiler. Başka yerde de, Türkiye'de de batırdılar ortalığı. Yani ortalık yani ilgili konularda perişanlık meydana getirdiler.